Toplantı için hazırız hünkârım.
Pargalı, senin şu matrakçıdan haber yok mu hala? Rodos'a mı yerleşti?
Dün bugün gelmiş olması lazım hünkârım. Akşam çarşıya inip bakacağım.
Merak ediyorum nelerle gelecek. Piri Reis, senin bu haritaların bizim en mühim kılavuzumuz olacak. Duydum ki Kurdoğlu Müslihittin Reis de Akdeniz'de bu haritalarla kendi evinde gibi dolanırmış.
Teveccüh buyuruyorsunuz hünkârım. Geçen bahar Gelibolu'dan kendi fukara çektirmemle çıktım. Dört ay kıyı kıyı tekrar indim Akdeniz'e. Bu haritalar son haritalar. Bazı tasihler mevcut. Bunlar daha doğru.
Bunları Pulak Mustafa Ağa'ya verelim. Donanmaya dağıtılsın.
Çok değerli bir iş yapmışsınız reis.
Sağ olun.
Piri Reis, seferde senin kadırganda olmak istiyorum. Bu sanatı bana da öğret. Anladım ki harita yoksa yol da yok.
Ne anladığını göreceğiz Ahmet Paşa Rodos yolunda. Ferhat Paşa, sen ilgilenmiyor musun haritalarla?
Ferhat Paşa gözünü Maraş'a, Elbistan'a, Dulkadiroğlu Ali'ye dikti hünkârım. Gayrı kolay kolay dönüp bakmaz bizim Akdeniz'e.
Gözünü dikti lakin sefer hazırlıklarını hala bitiremedi.
Hünkârım, bu hafta cuma selamlığından sonra hayırlısıyla yola çıkıyorum. Piri Paşa bana ancak iki bin yeniçeri verdi.
Çok bile verdim hünkârım. İsyanın halen ne durumda olduğunu bile bilmiyoruz.
Piri Paşam, benim sözümün bir hükmü yok mu?
Ferhat Paşa, Rodos hazırlıklarımız yüklü. Bu yüzden iki bin yiğit tahsis ettim. Yoksa bilirim elbet. Ateş olmayan yerden duman tütmez.
Piri Paşa, oğlun Mehmet Çelebi ile tanıştım. Çok iyi yetişmiş bir genç. Tuttuğu yol, inandığı istikbal etkiledi beni.
İltifatınıza layık olsun inşallah.
Mehmet Çelebi'yi çok parlak bir gelecek bekliyor Piri Paşa.
Hünkârım, Venedik elçisi huzurunuza çıkmak için izninizi ister.
Gelsin.
Sultano mio, vi ho portato dei regali.
Elçi Mocenigo size hediyeler sunmak için izninizi ister.
Piano, piano Simone.
Yavaş yavaş, dikkatli.
Tulipani di vetro per voi dal Palazzo di Venezia. Come forse saprete, il tulipano non cresce da noi. Riproduciamo questo fiore ottomano dal vetro e condividiamo questa bellezza con voi.
Venedik Sarayı'ndan size camdan laleler. Venedik'te yetişmediği için bu Osmanlı çiçeğini camdan yapıp bu güzelliği sizinle paylaşıyoruz.
Pek latif olmuş. Narin, kırılgan. İbrahim, bizim has bahçedeki bazı lalelerin soğanlarından hediye edin elçiye. Vatanına götürsün. Venedik'te Osmanlı laleleri sarsın her yanı.
Hünkârım, uzun yıllar boyunca lale soğanlarını topraklarımızın dışına çıkartmak yasaktı.
Güzelliği paylaşmanın yasağı olmaz, kaldırdım. Piri Paşa ilgilenin. Biz de Venedik'e gittiğimiz zaman beğendiğimiz ne varsa getiririz.
E quando noi andiamo a Venezia, portiamo indietro tutto ciò che ci piace.
È un onore ospitarvi nella Repubblica di Venezia. Prepariamoci immediatamente per la vostra visita.
Sizi Venedik Sarayı'nda ağırlamak ne büyük şeref. Ziyaretinizi hemen hazırlayalım.
Geleceğim ama gezmeye değil, almaya. Çevir İbrahim.
Verro. Però non per visitare.
Dicono che Re Lajos sta giurando per la vendetta e sta parlando di dare un colpo al cuore del sultano.
Kral Layoş intikam yeminleri ediyormuş. Sultanı kalbinden vuracağım diyormuş.
Söyle o akılsıza, ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Çevir İbrahim.
Di aquel idiota. Se fosse fuoco brucerebbe tanto il suo calore.
Kim o?
Benim İbrahim.
Oo, hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin. İçeri buyur etmek yok mu?
Hı?
Misafirin mi vardı?
Ha vardı. Ama gitti.
Galiba misafirin gitmemiş matrakçı.
Kedidir, boş ver.
Kedidir ha.
Ee,
Gel bakalım pisi pisi. Gökten kucağına düştü. Öyle mi? Anladım. Peki burada nasıl kalacak? Kim bakacak bu hatuna?
Akrabaları varmış, onları aramaya gelmiş. Bulursa akrabalarına gider. Biz de Rodos'a gideceğiz zaten.
Hmm. Peki ya bulamazsa?
Senden medet umarım ya İbrahim. Victoria. İbrahim Sultan Süleyman'ın en yakın adamı. O bulamazsa çare kimse bulamaz.
Beni emretmişsiniz.
Sümbül Ağa, bu oğlanı hareme alacaksın, bakıp iyi edeceksin.
Hareme nasıl alırım efendim genç oğlanı? Benim kellemi uçururlar, yasak olmaz. Estağfurullah.
Alırsın be Sümbül Ağa. Sana kim hesap soracak? Sen bu haremin ağası değil misin?
De, Daye Hatun var, Valide Sultan var. Görürlerse benim kellem gider vallahi ve tillahi, etmeyin efendim. Bu hadım da değildir. Vay.
Hadım Sümbül Ağa, hadım. Matrakçı.
Maşallah. Bu hatunmuş. Maşallah.
Hünkârım Matrakçı Nasuh Efendi huzura kabul için müsaade ister.
Gelsin. Bir gittin Rodos'a dönemedin matrakçı. Neler getirdin bana hemen göster.
Hünkârım, Rodos. Çok büyük bir ada. Çok da iyi muhafaza edilen bir ada. Denizde donanmamız elbet güçlü olacak. Ama savaşı bize lağımcılar ve hendekçiler kazandırır. Kalenin etrafı derin hendeklerle çevrili.
Kalenin içinde bizden yana kimseler olmalı.
Mevcut hünkârım. Yahudi Hekim Solomon ve şövalyelerden Andre ile irtibat halindeyim. İlaveten lağımcıların nereleri kazacağını oraya gönderdiğimiz esnaf takımı gösterdi.
Rodos çarşısında üç aydır tezgah kurdu bizim yiğitler. Mal alıp satıyorlar, muhit de edinmişler.
Bizim Venedik elçisi gibi. Havadis toplayıp rapor edecekler. Âlâ.
Victoria ne yaptı acaba? Ha?
O ışığın ardında kim var Pargalı?
Sultanım var matrakçı.
Piri Paşa'yı çağır bana Pargalı.
Divan için mi görüşeceksiniz hünkârım? Piri Paşa huzura kabulünü bekler hünkârım.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun hünkârım.
Hayırlı olur inşallah Piri Paşa. Bizi yalnız bırak İbrahim.
Sultanım. Hatice Sultan. Hatice Sultan. Sultanım. Ne yaptın sen? Hatice Sultan ne yaptın sen? Ne olur aç gözlerini. Sultanım açın gözlerinizi ne olur.
Has odabaşım, hünkârımız sizi çağırıyor.
Pargalı, gel otur şöyle. Al kalemi eline, yaz. Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinden olma, Ayşe Hafsa Valide Sultan'dan doğma, Hatice Sultan'a, Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'nın mahdumu Mehmet Çelebi'yi namzet tayin ettim.
Sultanım ne olur aç gözlerini ne olur. Allah rızası için bak bana. Hekim kadın nerede kaldı? Ne olur uyan hadi ne olur.
Ne oldu? Nesi var Hatice Sultan'ın? Aman Allah'ım.
Yüz bin duka altın mihri muaccel bedeli tayin edilsin. Ağırlıklar hazırlansın. Nişan hazırlıklarına tez başlatın.
Hemen hünkârım.
Hatice Sultan'a yakışır bir nişan istiyorum Pargalı. Bu kutlu günün sorumluluğu Sümbül Ağa'da ama ben seni bilirim.
Şer- şeref duyarım hünkârım. Buraya kadarmış Pargalı. Sultanın böyle buyurdu. Sen de fermanı elinle kaleme aldın. Ölüm fermanını yazdın Pargalı.
Sen kim? Hatice Sultan'la saadet tasavvur etmek kim? Tanrı izin verse Sultan Süleyman izin vermez. Hünkârımız çalışıyor, içeri giremezsiniz.
Girerim, mühim.
Hürrem Hatun, has odaya aklına estikçe girip çıkamazsın. Buraya çağrılmadıktan sonra gelemezsin. Şunu anlamadın gitti.
Pargalı İbrahim. Sen beni anlamadın. Ben mühim dedim. Ve Sultan Süleyman göreceğim. Bu oda bana yasak mı?
Hünkârım bağışlayın. Engellemeye çalıştım lakin...
Tamam Pargalı. Hürrem Hatun.
Ben sana müjde vermeye geldim. Bir şehzade daha vereceğim sana. Gebeyim.
Allah'tan hayırlısı.
Memnun değil misin? Bir şehzade daha geliyor hünkârım.
Memnunum. Hem de çok memnunum. Lakin şimdi çalışıyorum. Çekilebilirsin Hürrem Hatun.
Buyurun Hürrem Hatun.
Hünkârım, tebrik ederim.
Sağ ol Pargalı.
Hatice Sultan'ın nişan tebriğe gidiyorum. Sen tebrik ettin mi?